Arkadaşlar buradan bir kupa hediyesini açıyoruz. Bekleyin. Sonra kupalarımız geliyor. Oha doldu. Sonra jetonlar geliyor. Sonra da şeylerimiz geliyor. Bir tane mega kutu oldu. Arkadaşlar bir maç daha, bir iki maç daha kazanıp şunu yapacağım hemen. Ondan sonra mega kutu açacağız bir tane. Ve arkadaşlar önce kupa yolundan şunu alıyoruz. Aa, alsın. Sonra bir tane ha, böyle.
Ben de bir tur oynayayım.
Sonra bir tane star hediyesini açıyoruz.
Arkadaşlar yok bir de kutu açıyoruz. Bence biriktirip aç.
Hayır. Arkadaşlar açıyoruz.
Gözünden bas.
Açıyoruz.
Bence.
Açıyorum. Ve de.
Abi bana bir bilgi geldi. İzleyenler like atıp abone olmazsa kutu açılmayacakmış.
Ne? Arkadaşlar hemen like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.